Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz.
Türkçe konuşalım.
Ee, şimdi bir giriş yapalım şöyle. Patates Games. Vay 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 vay. Arkadaşlar oyunumuz başlıyor şöyle. Döner efsanesi. Bakın müziği falan çok iyiymiş bu arada.
Döner döner o döner.
Döner döner o döner sloganımız bu galiba. Başla güne diyor. Şimdi.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hoş bulduk. Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Teşekkürler.
İyi eğlenceler.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir döner sandviçi yap diyor. Şöyle ee, döner şeyini aldık. İşte şöyle döneri <laughs> bıçaklıyorum. Şaka şaka. Döneri kesiyoruz arkadaşlar şöyle. İyice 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 iyice. Biraz hız gerekiyor ama. Şöyle hızlıca. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. Şöyle lavaşımızı açalım. Oh.
Emrinizdeyim.
Emrinizdeyim. Tabii ki de emrimde olacaksın. Biraz mayonez falan sos. Turşu güzeldir baba. Turşudan koy. Ama mayonez sağlıksız olduğu için şöyle patateslerimizi de bir yandan keselim. Mayonez koymuyoruz arkadaşlar. on iki saniye sonra aktif. Şöyle biz o sırada biraz daha döner. Kes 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 kes. Şöyle küçük ve hızlı keseceğiz arkadaşlar. Hop. Tamam, patateslerimiz de geldi o. Şöyle diz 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 sar sar. Ha, mayonez de koyacağız. Tamam. Sağlıksız ama neyse. Şöyle galoş. Yok <laughs> ne galoşu, kağıdımızdan geçirelim. Üzerinde Arapça bir şey yazıyor. Ne olduğunu ben de anlamadım. Şöyle vereyim amcama. Tamam, yüzde yüz. Lan ne paraları fırlatıyorsun adam gibi versene. Heh, tamam. Mis gibi dükkanımız baba. İşletiyoruz. Lavaş. Gel dönere gel. Baba kesiyoruz. E, gerçi bir sürü malzeme var. Aa, bir tane e, Müslüman bir abimiz geldi. Takkeli. Hop. Tamam bir dakika şu patatesler neyse. Sar şöyle sar. Baba geçirdik kadar al bakayım. Kaç F P S alıyoruz oyunda? altmış. <laughs> Bu oyun F P S oyunu değil ama neyse yine de baktım. Ee, bu ablamız da döner istiyor. Şöyle doldur marulu arkadaşlar, döner dolduracağız baba.
Şöyle çevir. Biraz fazladan kağıt harcadım yanlışlıkla. Tamam abla, döneri hemen geliyor. Şunu hemen yolla. Şunu sağ taraftan kes. Uyuma bakayım.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Tamam, yat sen uyu. Lavaşı yolla. Döneri yolla. E, turşuyu yolla. Böyle böyle. Mayonezi az koyacaktım da neyse. Acaba bunları yapıyoruz da paramız gidiyor mu? Böyle bol keseden. Oo, bir sürü para yolladı. Tamam. Bunu buraya yolla patatesimizi. Bak bu abi sinirleniyor hafiften. Şöyle şöyle. Döneri çevir. Bir tane kel kafalı bir abimiz var. Bir tane döner isteyen. Teşekkürler paralar için ama fırlatmayaydın. Şöyle dönerimizi keselim. Bu göbeğini kaşıyor.
Anlaştık.
Kaşıma göbeğini. Ee, bir tane garip bir adam geldi neyse. Şöyle. Tamam, mis gibi dönerimizi yaptık arkadaşlar. Kağıdı yapıştırdık. Şuna verelim. Yani yolla döneri, biraz da patatesi fullleyelim. Aa, gün bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım kırk iki parayla ne alabiliriz?
انتهى اليوم. The day is over.
Aa, garip bir şarkı.
El día ha terminado.
İtalyanca mı böyle garip bir şarkı? Dükkanımıza giriyoruz. Oo, fiyatlar pahalı. on dokuz gün kaldı, dokuz gün kaldı falan filan diyor. Arkadaşlar gerçekten de fiyatlarımız pahalıymış.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
He, o zaman ne yapsak? Nar eşkisi ne alaka dönerde?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar. Döneri elinizle sarmayı bırakın, bu cihaz sizin için yapar.
Neyse neyse. Oo, bak bu da güzelmiş.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu serinletici portakal suyu, bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Tamam arkadaşlar, bundan alalım ya. Ya da şundan alalım.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Tamam, daha hızlı kesmemiz gerekiyor bence. iki yüz ne kadardı o? beş yüz lira falandı değil mi? Lira değil dolar da neyse. Baştan başla güne. Oo, tüm dönerlerimiz bitmiş. Gel dönere, gel dönere. O, o, o. Bizim daha hızlı kesmemiz gerekiyor gerçekten, baksanıza. Kes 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 kes. Tam bu kadar yeterli.
Emre. Ne istersen.
Tabii ki de ben ne istersem şöyle doldur doldur. Abimizi fazla bekletmeyelim. Bekle sekiz saniye. Tam fullledik. Kes döneri, kes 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 kes.
Şöyle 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 iyice doldurduk. Mayonez az koyuyorum. Zararlı çünkü. Tam patates zararlı mı tam bilmiyorum ama. Yani çok yağlı olursa zararlıdır. Ha bunu unuttuk. yüzde doksan üç mü bir de iki T L tek verdi. Az para verdi. Bir de ona döner yapmayacağım. Bak yaşlı amcalara öncelik tanıyalım arkadaşlar. Evet. Şöyle patatesten keşke mayonez az koysaydık. Ama bir sefer de düzgün para vermiyorlar. Neyse arkadaşlar koyalım. Neyse dönerimiz var. Bitince şey yaparız. Oo bir sürü şey geldi bu arada. Ee, sar bunu ver birine. Bak ortadakine vereceğim. Oo güzel para verdi bak. Böyle adamları severim. Dönerimizden, turşumuzdan, sosumuzdan, patatesimizden. Ver bakayım. Abla al. Oo yanlışlıkla ablaya vermeyecektik aslında. Neyse bu kızdı bize biraz. Hızlıca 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 hızlıca. Abi biraz beklettik, kusura bakma. Yanlışlıkla oldu. Yolla. Sen iki tane döneri ne yapacaksın ya? Ha bu da iki tane döner istiyor. Neyse biraz bekleyecekler artık. Yapacak bir şey yok. Bir parmağımla da şey kesiyorum. Patatesleri. Ee, iki döner istiyor bu. İnşallah çok para verir. Bu e, e, dayı da yatıyor. Bakın arkadaşlar. Sol tarafta. Verdim sen git. Ya iki döner istiyorsun bana ne? Tabii bekleteceğim. Biraz döner keselim. Ee, şöyle aç lavaşı.
Anlaştık.
Abi şöyle biraz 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 biraz. Patates koy. Bak paraları birazdan alacağım, toplayacağım, çalmayın ha. Ya bir tane daha istiyor ya. Bir tane neremize yetmiyor? Oha gün bitti. Evet gün bitmiş arkadaşlar. yüz kırk sekiz bugünkü kazanç.
انتهى اليوم. The day is over.
Tamam.
El día ha terminado.
Tamam şimdi yüz otuz beş dolarımız var. Ee, yeni gün arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle.
Tamam.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bir şey diyor da ben yiyebilirim ne diyor. Patateslerimiz. Abi hemen geliyor. Hemen geliyor. Hemen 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 hemen. Ee, bir de bunun pişmesi var değil mi? Patatessiz ye ya. Ne olacak? Bir günlük patatessiz de yiyebilirsin. Al. Bak yüzde yetmiş dokuz beğendi. Neyse patates koyarız bir dahakine. Ee, attık. Yolladık döneri. Turşumuzu. Mayonezimizi. Tamam. Oo, iki döner istiyor. Vermesem mi acaba? Şuna vereyim yollayayım. Neyse yolladım buna.
Hemen geliyorum.
Kes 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 kes. Şöyle güzelce ne oh. Dönere gel dönere. Evet. Şöyle patates. Sar yolla. Yolla hanginize versem acaba? Buna mı sana mı? Buna mı sana mı? Tamam. Hop kes şöyle sol taraftan lavaşımız. Kes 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 kes. Oh. Bu arada o kadar hızlı basıyorum ki. Tamam şimdi yüzde yüzümüzü verdi. Bir de bir döneri alıp gidiyormuş para vermeden. Yolla. Al bakayım. Ortadaki de o sağdakine. Sağdaki bak çok sinirlendi. Tamam abla hemen getiriyorum. Al. Az daha gidecekti para vermeden. Neyse tadını beğendi.
Ne istersen.
Arkadaşlar aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bir tane otomatik tıklayıcıyla yerleştireceğim. Otomatik gelecek her şey. Aa bak birisinin e, kaşı kaymış arkadaşlar. Bakın ortadakinin. İki döner istiyorsun, bekle biraz. Yolla buna. Bekle bir tane daha geliyor. Acaba eti biraz az mı koysak? Yoksa dönerimiz az kalıyor bu sefer. Yolla patatesimizden. Evet bu sefer ama bu üzüldü ya, o yüzden ona biraz çok koyacağım. Paracıklarımızı alalım arkadaşlar. Aha gün bitti.
انتهى اليوم. The day is over.
otuz lirayı da aldık.
El día ha terminado.
Patates kızartma gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Arkadaşlar şimdi istesem meyve suyu da alabilirim, bunu da alabilirim.
Serinletici portakal suyu gelişmeniz gerekiyor. Pat serinletici portakal çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kes.
Ama ben şundan almak için parayı biriktiriyorum. Neyse tamam. Baştan başla güne. Kes dönerimizi. Biraz hızlı yapmak gerekiyor. Arkadaşlar döneri ağzına kadar dolduracağım. Bir daha uğraşmamak için. Her şeyi tamamlayıp öyle. Tamam hemen yolluyorum bir dakika. Tamam döner şeyi bitti.
Zevkle.
Fullendi her şeyimiz. Kes bir yandan da turşumuzu falan. Şu anda tezgah full. İsteyene verebilirim. Çevir, çevir. La, ha mayonezi az koydu. Bir dahakine e, arkadaşlar bir dahakine ekmek verelim mi? Bakalım nasıl bir tepki verecek. Verelim verelim. Ama bu çok garip bir adam. Buna mı versek? Vermezsek bizi yiyecek gibi bakıyor onun için. Heh, bunu da böyle yapacağım dur. Şoka girsin bakalım ne diyecek. <laughs> Ama gene de para verdi. Dur buna da sadece turşu ekmek koyalım bakalım ne tepki verecek. Ya şuna koyayım. <laughs> Ya iki lira tek verdi hayır. Bir, bu teyze, teyzeye de bu teyzeye sadece et koyacağım. Ya da ilk önce şu dayıya koyalım. Gel bununla da uğraşılmıyor. Ulan o kadar et koyuyorum içine. Tamam sadece turşu mayonez. Hop şöyle buna yolla. Aa bir tane şey geldi. Öyle ne deniliyordu bunlara? Neyse unuttum ben. Bu işçimiz de her zaman yatıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yaşlı amcamızı bekletmeyelim. Bak şöyle adam gibi para veren lazım bize ya. Aa bir tane çocuk geldi. İyi buna bak. Yok vermiyorum sana döner git. <laughs> Al. Güzel para. Buna arkadaşlar sadece patates koyacağım. Çocuklar patates sever.
yüzde yirmi bir. Ben dokunmam o paraya. Tamam. Tamam, çevir. Yolla. Bu ablayı fazla beklettik. Lan be. Gitti. Gün bitti diyor.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha
Ee, yüz otuz dolar beş yüz para lazım. Arkadaşlar ben bir el tek oynayacağım. Yani şu parayı beş yüz yapayım, yeni ee, döner bıçağını alalım, o zaman başlatırım. Arkadaşlar bir tane LeBron James gibi bir tane adam geldi arkadaşlar. Formasında da on iki yazıyor. Şöyle ona bir tane döner yapalım. Bak ne güzel döner almaya gelmiş. Şimdi ben bu kız çocuğuna döner yapacağım. Döner de koyalım. Çevir çevir. LeBron James'e verelim. Ya da şu kele verelim. Çok sinirlenmiş. LeBron James bilen artık arkadaşlar bizden döner yemeye geliyor. Şöyle. Oha, bir tane daha garip bir adam geldi. Ee, kız kardeşimiz biraz sinirlenmiş galiba. Şöyle bak. Bak nasıl sinirleniyor bak. Vermezsem şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Neyse vereyim ben. Bak sonunda yüzü nasıl güldü ama. Şöyle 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 şöyle. Şu garip adama vereceğim. O oyundaki bütün insanlar nedense bir garip. Hele şu. Baksanıza bizi yiyecek gibi bakıyor. Sağdaki. Ablamız üzülmüş. Acıkıyorlar ya. Oyunu arkadaşlar şu anda üç parmakla oynuyorum bu arada. Şöyle. Gerçekten de üç parmakla oynuyorum. Tamam. Geri iki parmağa geçtim. Şuna vermesem mi acaba? Ver bakayım turşu.
Emrinizdeyim.
Çevir döneri. Aa, bir tane daha kel geldi. Tamam. üç yüz yetmiş sekiz. Arkadaşlar ve dükkanımızdan artık şeyimizi alabiliriz. Ee, bir tane döner bıçağı.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. O bir dolandırıcı dilenci.
O bir.
Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Ha, pekala ben anladım.
Çift taraflı bir bıçak.
Aldık arkadaşlar çift taraflı bir bıçak. Şimdi e, yani döner bıçağı, döner keseceğiz. Şimdi şey videomuz şey olmasın, kaldırılmasın. Oo, bakın arkadaşlar döner kesmek için. O çok hızlı kesiyor. Çok iyiymiş. Harbiden de çok iyiymiş. Zaten bir saat yukarı indir, yukarı aşağı parmağım acımıştı.
Sorun değil. Anlaştık.
Şöyle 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 şöyle. Aa, patatesi koymadık. Geri aç şunu. Neyse. Ben patatessiz yiyeceğim, biraz erken gel. Aa bak bu adamın aynısı e, şapkalı. Hani vardı ya bir tane. Sen patates yiyeceğim. Patates bir elimle de tekrardan keseyim patatesi. Hop. Yolla bir tane daha abime. Dönere gel dönere. Oh. Benim bilene canım çekti. Param olsa da ben alsam. Şöyle. Arkadaşlar oyunu durdurayım dedim ha. Tamam, açıldı arkadaşlar. Ee, bu arada bugün bitsin, videoyu bitireceğim. Ee, yirmi dakika oldu da geçti. Neyse döner bıçağımızla hızlıca döner kesmek için arkadaşlar. Verdik, aldık paramızı. Para ver ya. Ben üç yüz lira tek para veriyorum. Bazıları yiyor parayı. Yiyor değil, yiyor. Hop yolla. Tamam hadi. Unutmuş.
Bunu. Arkadaşlar şu iki tane dürüm isteyene hiç dürüm vermeyeceğim. Bakalım ne yapacak. Bir de sinirleniyor. Ben daha çok sinirleniyorum. Hop dönerimizi yapalım. Ay, vereyim mi vermiyor mu? Vereyim mi vermeyeyim mi? <laughs> Oo bak.
Hemen geliyorum.
Heh. Demek istediğim buydu. Epey sinirlendirdi. Yani sinirlendirdi. Aa, kalp, kalbi düştü böyle siyah. Arkadaşlar e, yarım saattir, ay yarım saat diyorum. iki üç dakikadır kendi kendime konuşuyormuşum. Neyse arkadaşlar, dönerimizi keselim. Ya boş yere gitti ya video. Neyse ben video gene de bir bakacağım.
Sorun değil.
Şöyle dönerimizi. Ya da ben niye videoyu... Neyse arkadaşlar, videoyla kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Ee, döner efsanesini tekrar oynamamı istiyorsanız yirmi yirmi beş like gelmesi yeterli. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.